Selamun aleyküm değerli hemşehrilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. ErzinCAN'ın sesi bu haftaki tarih köşesinde Bilecik'te. Bilecik'te Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna şahitlik etmiş bir Osmanlı bilgininin e, türbesindeyiz. Dursun Fakıh, hep beraber türbeyi ziyaret edelim. Değerli hemşehrilerim, şu anda türbe o kadar yoğun ki girip hep beraber sessizce ziyaret edip çıkacağız. Buranın müthiş bir manzarası var. Bu müthiş manzara eşliğinde de Dursun Fakıh kim? Hep beraber öğrenelim. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna şahitlik etmiş bir Türk bilgini olan Dursun Fakıh, Karaman'da doğmuş olup Şeyh Edebali'nin öğrencisidir. Dursun Fakıh, tefsir, hadis, fıkıh ilimlerini okumuştur. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna şahitlik etmiş bir Türk bilginidir. Şeyh Edebali'nin kızı ile evlenerek damadı Osman Gazi ile de bacanak olmuştur. yirmi sekiz Eylül bin iki yüz doksan dokuz yılında Karacahisar fethedildikten sonra Osman Gazi adına Cuma hutbesini okuyup Cuma namazını kıldırmıştır. Böylece hem Osman Gazi'nin hür ve tam istiklal sahibi bir devlet başkanı olduğunu hem de Osmanlı Devleti'nin istiklalini dünyaya ilan etmiştir. Edebali'nin tedrisinden geçerek kadılık, imamlık ve hatiplik yapan Dursun Fakıh, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki en önemli manevi liderlerden biridir.
Dursun Fakıh, Osmanlı Devleti'nin ilk İmam Hatibi ve ilk kadısı olma şerefini elde etmiştir. Gazafetname adlı bir eseri bulunmaktadır. Anadolu'da milli birlik ve milli kültür birliğinin oluşmasına hizmet eden bir Türk büyüğüdür. bin üç yüz yirmi yedi yılında vefat etmiştir. Söğüt ilçesine bağlı Küre köyünde bulunan türbeye her gün yüzlerce kişi ziyarette bulunur. beş yüz elli rakımlı bir tepe üzerine inşa edilen türbe çevreye son derece hakimdir. Temiz ve pussuz bir havada buradan bakıldığında Bilecik'teki Şeyh Edebali Türbesi'ni dahi görebilirsiniz. Evet değerli hemşehrilerim, bu haftaki tarih köşemizde Bilecik'te Dursun Fakıh'ın türbesini hep beraber ziyaret ettik. Rabbim ziyaretimizi makbul buyursun inşallah. Bir başka tarih köşemizde buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.